Yok. Ulaşılamıyor ya. Nerede bu adam? Ben delireceğim. Polis falan mı arasak, ne yapsak? Ha? Nejat sen neredesin? Arıyorum arıyorum ulaşamadım. Yanımda kal, tamam mı? Ne olursa olsun burada kal.
Tamam.
Ne yaptın balarımı gördün mü?
Gördüm.
Nasıl oluyor bu? Velayeti nasıl kaybediyoruz ben anlamadım bir türlü ya. Peki ben görebilir miyim balarımı? Ha? Hemen gidip göreyim mi?
Belki de gelip o seni görür.
Ne zaman?
Hemen.
Balarım.
Suna anneciğim eve geri döndüm.
Oy. Doğru mu bu?
Doğru.
Velayet?
Çok tuhaf bir şey oldu.
Beni size bıraktı.
Nasıl oldu peki bu?
Bir daha asla öyle bir şey yapmayacağına söz ver bana.
Söz veriyorum babacığım. Zaten şu an çok pişmanım.
Ama ben sözümü tutamadım. Seni eve götüremedim.
Olsun.
İlk defa. Hayatımda ilk defa ne diyeceğimi bilemiyorum sana kızım. Söyleyecek bir şeyim kalmadı. Ben sana hoşça kal diyemem kızım.
Bir şey demek zorunda değilsin. Önemli değil. Ama ağlama artık. Hadi lütfen.
Kayram, balım. Seni çok seviyorum babam.
Kayracığım, babanla bana bir saniye müsaade eder misin?
Nejat, annem beni sevmekten vazgeçtiğinde ben de kendimi sevmekten vazgeçtim. O kadar çok nefret ettim ki kendimden. Senin devasa sevgin bile içimdeki karanlığı aydınlatmaya yetmedi. Ama şimdi görüyorum kendi annemden hiçbir farkım kalmamış. Kızımın şu haline bak. Cümlenin devamını tamamlayamıyorum bile. O yüzden ben gidiyorum. Ama Kayra burada seninle kalıyor.
Kayra benimle mi kalacak?
Burada babasının yanında ışığının parladığı yerde kalacak kızım. Müsaadenle Kayra ile vedalaşabilir miyim? Kayracığım ben gidiyorum.
Beni Fransa'ya götürmeyecek misin?
Sen burada babanın yanında kalıyorsun. Ama ne zaman istersen Fransa'ya gelip beni görebilirsin, tamam mı? Ortada bir evin olduğunu sakın unutma. Kayra, ben seni hiçbir zaman üzmek istemedim. Sadece gerçekten annen olmak istedim. Seni çok seviyorum, bunu sakın unutma, olur mu? Umarım beni affedebilirsiniz. Baba kız.
Burada kalıyorum. Hiç yere gitmiyorum.
<laughs> Evet bir tanem. Evet, bir daha hiç ayrılmayacağız.
Her şey bitti. Artık gerçek bir aileyiz.
Hadi o zaman gelin artık. Ağlamak yok. Hep mutlu olacağız.
Ya ama ağlamak yok deyip kendin de ağlıyorsun.
Ne? Bu son. Bu sayılmaz bu. Boş ver bunu.
Tamam. Suna annem buraya taşındı mı?
Taşındım.
Yaşasın.